Herkese selam olsun. Fethiye'de güzel bir yağmur var bugün. Günlerden 7 Kasım 2025. Bugün Yaren'imin muayene günüydü karavanımın. Büyük bir heyecanla gittim. Sabah erken. Muayeneye girdi. Her şeyine özen gösteriyorum. Kusursuz bir şekilde. Önem veriyorum. Karavanımı getirdiler, teslim edecekler. Ben de böyle heyecanla her yıl muayeneden olumlu bir şekilde sonuçlandığı için yine olumlu bir şekilde sonuçlanacağını düşünerek yoluma devam edecektim. Tak bir mesaj geldi telefonuma. Hemen okumaya başladım. Muayene olumsuz sonuçlandı dedi, dendi mesajda. Şaşırdım. Nasıl olur, neydi acaba diye. Hemen arkadaşa sordum. Koltuk dedi. Amirim bu şekilde söyledi. Dedim amirinizle görüşmek istiyorum. Tabii dedi. Amirle görüştüm. Amir bana dedi ki aracınız, karavanınız 2+1. Projede bu şekilde. Önde 2 tane yolcu koltuğu olması gerekiyor. Lakin firma buraya oturma grubuna emniyet kemeri takarak bunu bu şekilde 3. koltuk olarak saymış. Ama muayenede TÜVTÜRK'te bunu kabul etmiyorlar. Amir bana dedi ki ön tarafta 2 kişilik şoför koltuğu olması gerekiyor. Peki dedim, ben her yıl 2021'den beri bu karavan bende. Her yıl ben muayeneye giriyorum ve olumlu bir şekilde sonuçlandı. Bunu bilmiyorum. Bakın bunu bilmiyorum. Ben bilmem dedi. Birçok karavancı geliyor. Muayene zamanında buraya işte 2+1 ise iki koltuk koyuyor. Daha sonra o koltukları çıkarıyor. Neden? Zorluk oluyormuş. Şöyle işte iki koltuk olursa burada arka kapıdan çıkacak. Önden şoför koltuğundan geçmek zorunda. Ama bu zor geldiği için iki koltuktan birini çıkartıyor ve o şekilde yolculuğuna devam ediyor. Muayene esnasında da tekrar o koltuğu koyuyor ve muayeneden geçiyor. Bakın amir bana bunu söyledi. Dedim ki tamam amirim de ben bunu bilmiyorum. Bilsem tedbirimi alırım. Bunu hiç riske atmam bile dedim. Ben bilmem dedi. Ne yaptık ne ettik kabul etmedi.
Peki şimdi ben bunu karavancı dostlarımızı bilenler, bilmeyenler, yeni karavan alacak olan dostlar. Karavan diyelim ki 2+1 aldınız ya da 3+1. Şimdi 2+1 olarak konuşalım. Muayeneye gireceğiniz zaman burada kesinlikle 2 tane koltuk olması gerekiyor. İkili koltuk olması lazım. Yolcu koltuğu. Bakın bunu kabul etmiyorlar. İlk defa olumsuz sonuçlandı. Sabah erken kalktım, yağmurda, çamurda gittim, aç karnıma gittim, hala kahvaltımı yapmadım. Bir emek var ve bu emeğin karşılığında olumsuz sonuçlanması sadece bir koltuktan dolayı bu hoşuma gitmedi. Ben de diyorum ki buna dikkat edin. Karavancı dostlarımız, karavan alacak olan dostlarımız buna dikkat edin. Ha, 1+1 olsaydı projede sorun yok. Ama 2+1 olduğu için burada ikili bir koltuk olması gerekiyor. Şimdi onun peşine düştüm. Fethiye'deyiz. Fethiye biraz küçük bir yer. Hani Antalya'da olmuş olsak mesela hemen ikili bir koltuk bulabiliriz. Hemen bu işi halledebiliriz. Şimdi bugün vizenin son günü. Bana bir ay süre verildi ama ben vizesiz gezemem. Sıkıntı yaşarım. Nasıl olacak? Şu an sanayide bütün arkadaşlarımı aradım koltuk için. Bulacaklar, bulmaya çalışacaklar ama zor dediler. Bakın Fethiye'de kaynaklanıyor. Yani küçük bir yer çünkü. Bakalım nasıl olacak? Şimdi düşünüyorum kara kara. Canımı sıkmıyorum. Pozitif enerjimi düşürmüyorum. Ben de diyorum ki bu karavanı aldığım zaman bana söylenmedi. Size de söylenmeyebilir. Buna dikkat edin. Bana söylenmiş olsaydı benim için zorluk olmaz. Şurada ikili koltuk olup buradan çıkarım, şoför koltuğundan bu tarafa geçerim. Ya da muayene zamanı değilse bir koltuğu söküp bir yere koyup işte seyahatime böyle devam edip buradan şoför koltuğuna kolay geçeyim falan. Benim böyle dertlerim yoktur. Burada bir koltuk olmuş olsaydı ben bugün yani Yarenim muayeneden geçecekti. Sıkıntı yaşamaya değer mi? Değmez. Ya da mesela başka sıkıntılarda da yaşayabilirsiniz. Yolda, seyahatte. Bence olması gereken 2 tane koltuk. Ben bunu öğrendim. Tamam, bundan sonra burada 2 tane koltuk olacak ve hiçbir şekilde o koltuk çıkmayacak. Bunu da saymıyorlar. Bunu şimdi çöpe atacağız yani. Çöp.
Şimdi <laughs> ne denir ki? Ne denir sizce? Yorumlarda buluşalım. Herkese selam olsun Fethiye'den. Bu güzel bir bilgi bence. Bunu da paylaşın, yayın. Bilen bilmeyene söylesin. Görüşmek üzere.